Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni yeni kuşlar paylaşacağız. Hadi videoya geçelim. Çıkaracağım. En başta topal bacak arka tepeyle başlayalım arkadaşlar.
Selamünaleyküm gençler. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bakın. Bu arka tepe, çift tepe. Bacaksız.
<laughs> Kuş arka tepe. Satılıktır. Almak isteyenler telefon numaramı koyuyorum.
Bakın bunların ikisi eş. Bu indirme. Kaçak.
Şu saya, şu da kaçak.
Bu kaçak arkadaşlar.
Bak, kaçak. Arka tepe gibi. Bakın bunların ikisi eş.
Güve kuşları.
Nasıl ötüyor, anasını sikiyor.
Bu da bizim aprak gençler.
Bak bu da bizim, ya dur gözükmüyor. Bu da bizim aprak.
Şu da bizim gancık kırmızı.
Hadi aslanım aprak.
Evet arkadaşlar, bu bizim dişi kırmızımız.
Gancık.
Bursalı.
Bu da erkeği.
O da erkeği.
Bu da erkeğiymiş.
Çok güzel takla vuruyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bak, ben tam bilmiyorum. Benim arkadaşım oldu kendileri.
Evet dişi.
Dişi.
Evet dişi perçem var.
Perçem değil, perçinli.
Paça var.
Evet erkek.
Kancık. Dişi.
Kancık. <laughs> Evet şunların ikisi eş. Anası. Bunların ikisi eş. Bunların ikisi eş. Bunların ikisi eş.
Bakın
Her erkekler de kızmışlar.
Bakın arkadaşlar.
Azmışlar erkekler.
Bu gancık. Ama Bu gancık.
Kancık değil.
Ama
O erkek lan.
bu erkek.
Erkek.
Yumurtaları o. Tafatır.
Bu erkek beyaz. Düz.
Tavuk gibi kardeş. Görme mu kuşu?
Evet bu da Arap dişi.
Bu da Arap dişi.
Benim gancık dişi.
Arap.
Dün geldim daha çat dedi hemen yumurtladı. İnan yumurta çatır çatır yumurta olmuş. Şuna tökesi yelek gidiyormuş. Hadi hadi gel. Yumurtalar havada.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bak.
Şimdi yumurtaları göstereceğiz.
Bak şu erkek kuşun yumurtaları.
<laughs>
Şu da gancık kuşun yumurtaları.
Çekil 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 çekil. Ben göstereyim ya. Ya civciv al gel.
Bakın arkadaşlar.
Çok da fatır civciv attı.
Tafatır.
Tafatır attı baba.
Görüyor musunuz?
Yakıyor ortalığı.
Kırmızı yumurtaları. Telef ede adam inan bak ha. Takır takır oynuyor kuş ya.
<laughs> Oo, oo. Anam saya kaçtı.
Hayır nerede lan?
Tabii hadi gel. Telefonu buraya bakayım.
Aman oğlum ne diyorsun sen?
Evet arkadaşlar. Bu da bizim boklu kümes.
Görüyor musunuz? Ortalığı telef eden yine. Ha.
Gaz karanlık bir şey de gözükmüyor.
Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ya bekle daha video bitmedi.
Daha video bitmedi. Bekle, yumurtaları göstereceğiz.
Lan Yumurtalar bunlardan.
Tut lan şunları. Bunlar da bizim mımırtalar. İbodo mımırt yemiş bunlar.
Bak iki tane burada var. Yiyen bak.
Bak onları koyduk.
İki tane de şurada var.
Arka arka koyuyor diye laf yapmayın sonradan ki. Ha.
Bak sonra bak bir tane daha var.
Bak bir tane daha varmış.
Sonra bir tane daha var.
Sonra bir tane daha varmış.
Sonra bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Yine aynısını çıkar bu. Bir tane daha var. Yine aynısını çıkar.
Dur dur dur, öbürsünü de çıkarayım. 4 tane yumurta oldun. 10 tane yumurta sansınlar. Kapattın mı videoyu?
Ya.
Allah belanı versin. Arkadaşlar dişi kendi yavrumuz yumurta.
Şunlar bizim sidikler.
Kaldırma lan kuşları.
Selamünaleyküm gençler.
Lan lan.
Abi kaldır ver.
Videoyu başladın mı?
Amına sikim başlamadım. Bekleyin arkadaşlar diyorum ben de. Karadeniz. Başlattın mı lan videoyu? Ay besmele.
Evet arkadaşlar dişi bir Arap.
Orucunuz mübarek olsun arkadaşlar. Ola
Ramazanınız mübarek olsun.
Ha, orucunuz da Ramazanınız da mübarek olsun. İşte kapat lan. Kapat.
Kapatayım mı? Ya dur.
Kapat.
Bak dışarıya çık. Etme lan, etme lan.
Çalışlar burası çalışlar.
Bizim top oynadığımız yer arkadaşlar görüyor musunuz?
Tabii çalış. Bak burayı. Şurada bir kere cam kırıldı bu otobüsün öbür önde camı.
Bu hurdanın camı kırıldı. Şurası bizim kaledir. Şura Hacı'nın Fatih'in ya.
<laughs> Sus lan.
Şura Yokar Melle. Şura Resul dayının ya.
Efe dayının
ya. En bok.
Şurada tam şurada bir köpek var.
Şurada da bir tane helal var önünde.
Köpeğin adı Efe'dir gençler, unutmayın.
Aklınızda bulunsun.
Aklınızda bulunsun.
Evet arkadaşlar işte.
Aman arkadaşlar başka bir yanınızda bulundurmayın. Ayıp oluyor.
Araba alıp gidiyoruz şimdi.
Şurada getir lan.
Şimdi
Tamam eşleşmesin oğlum.
Bugün videomuz bu kadar sayın seyirciler. Videoyu beğenmeyi ve tıklamayı unutmayın.
<laughs> Ya oğlum kapat gomayı bu. Gomayı.
Bak bunlar da bizim ev tuvalet burayı bak şurada kasa var.
Kasanın içine sıçıyor.
Sus lan. Burada kumlar falan var. Burayı bizim mutfak.
Mutfak.
Burada da banyo var. Tam gözükmeyebilir.
Burada da ben yunacağım.
Yunecek. <laughs> Yunecek Tuna yunecek. Burada da kartonlar var.
Bu kartonun içine ben yatacağım.
Yatacak.
Bakın böyle edeceğim.
Edecek.
Böyle edeceğim.
Ömer atla sik bunu.
Ben de bir uşağa geldim.
Nerede?
Candara.
Anam garip.
Oğlum lan ne oluyor ya?
Kabrinden çıktı adam. Aman tanrım, kaçın.
Oo.
Oo.
Rahat ya.
Rahat.
TikTok videosu çeken dost.
Ne çiz?
Kemal Okul çekti. Ben 30 yıl önce siz geldiniz. Üf, niye diyorsun ya Kemal dedi.
Hadi namına.
Videoyu paylaşmayı unutmayın.
Videoda en sonunda bir TikTok videosu olacak.
Abone olmayı,
Abone olun, beğenin. Vallahi billahi daha fazla olacak.
İyiyim Kemal, ne diyor?
Ya arkadaş, amına koyduğum mısırın içinde de ırağı çok arkadaş ya. Nereden buldunuz? Koku mu aldınız aman ya ya.
Ostra, ostra kokusu vardı.
La oğlum valla güzel. Evet arkadaşlar, videoyu beğenin, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayanı telef ederim. Tüfek mi ya?
Hadi bakın karavala.
Ederim, kapat.
Kapattım zaten.